Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Selim'in ilk videosu süper oyuncunun.
Evet.
Bugün e, P U B G Mobile'e gidiyoruz. Evet.
Yanlışlıkla kuzenim ismimi söyledi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ee, şimdi P U B G Mobile'e girelim.
Valla dört altı altı tane video çekersem yüz bin abone gelirse yüzüme
Yüz bin o abartma lan, yirmi, yirmi abone gelirse
ay yirmi abone gelirse yüzümü göstereceğim. Ama göremeyeceksiniz. Bin de gelirse sonra ay boş verin işte, biraz azaltıyorum.
yo abartma lan.
yüz gelirse de yüzümü gerçek göreceksiniz.
We gotta aim the target, everything looks so easy. Walk through the flame and fire, hot girl standing on the peak. We gotta aim the target, one day you'll
Dalıyorum arkadaşlar.
Tamam.
see we coming. Walk through the flame and fire, hot girl standing on the
Ben şarkı çalıyorum, telif yiyor şimdi.
Ben
peak. Must I point at you, I love mine.
Lan kapatma kapatma hadi.
One of the same, watch out, look, I gonna let it
Başlıyor.
biraz sesi kıstım arkadaşlar.
tame.
Hadi gelin.
Sesim pek net gelemiyor ama.
Hadi gelin. İnternet bayağı kötü olabilir arkadaşlar. O yüzden özür dileriz.
Hangi haritayı seç?
Hangi haritayı seçtim? Ee, unuttum lan, hangi haritayı seçtim.
Bilmiyorsun.
Erinci galiba. Erinci galiba, evet. Lan ne yapıyor lan bu?
Burada ı. <laughs>
Evet, evet. Gel, gel buraya, seni elmalayacağım. Kombinim güzel mi?
Evet, benim benim elimdekine baksana bir.
Oha.
Bu ara bu ara ilk defa başlamadık söyleyeyim.
Ya güzel.
Hazırlık yapıp da.
Evet. Kapı çalıyor, boşver.
Cinler <laughs> Cinler geliyor zanneden minik çocuklar.
Let's fight together.
Evet. Ee, başlıyoruz.
Bize cinler minler. <laughs> Diyorum bu ne diye ses geliyor ya.
<laughs>
<laughs>
Kim lan bu? Zeynep'tir kesin, boşver.
All you pussies are going down. Down.
Arkadaşları sesini kapat.
Sesi kapatmam lazım.
Taktik yapıyor bak, sinirim bozmaya başladı.
Dur lan. Şu kapıyı bir açacağım.
O zaman seni takip ediyoruz Selim.
Hayır lan. <laughs> Git git git.
Selim hadi atlasana.
Kardeşim kaldı.
Oğlum ne oluyor?
<laughs>
Lan o adam geldi. O adam geldi yine. Telif.
Şuraya atlayacağım.
Telif yiyeceğiz. Telif telif.
<laughs> Hadi hadi.
<laughs>
Boş ver onu. Boş ver onu.
Şuraya atlıyoruz he.
Tamam.
Pek adam gelmez buraya.
Böyle böyle bir şey oldu. Hadi atlayalım.
Ömer'in de YouTube kanalı vardı ya, ya vardı da yani. Ama sildi.
Evet.
Niye sildi?
Bayağı kötü şeyler oldu o yüzden. Tel falan.
Nasıl? Başka şarkı mı kullan?
Ben aslında şarkısını kullanıyorum.
Susar, herkes susar. O şarkısını mı?
Evet, bir yandan G T A beş oynadım. Doğru.
Biz bu ara telefondan oynuyoruz. Bazı oyunları da Google'dan yüklüyoruz.
Evet, bazıları da hileli gibi.
Lan onu söyle.
Ama bu hileli değil, size söyleyeyim.
Sö- söyleyelim yani.
Normal.
Şu an gerçek el. Gerçek. İnanmıyorsanız göstereyim.
Menü yok. Hadi bakalım.
Bu ara büyüyünce çok güzel bir fenomen olacağımı düşünüyorum.
Ama ben Enes Batur'u dönüşüm.
<laughs> Benim karşıma çıkışım. <laughs> Benim benim karşıma çıkışım bak böyle.
Hadi bakalım. Aa, adam var, adam. Benim orada adam var. O, fu.
Düt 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 düt.
Adam, adam, adam görmüyor, kör galiba.
Karak köpek.
Lan vuramıyor. Bu nasıl adam? Adama vuramıyorum. Pingim var o kadar. Lan adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Yardım et, yardım, yardım, yardıma gel. Adam var, adam var, adam var. Selim adam var. Selim adam var, Selim. Selim öldürdü beni Selim.
Ömer beni izle.
İzliyorum.
Ölürsek de ölürüz yani.
Çıkarız. Senin yanına geliyorum. Woo!
Arkadaşlar bu video uzun sürecek.
Uzun sürecek çünkü P U B G videosu.
Çünkü ölüp sinirlenip tekrar oynayabiliriz. İlk baştan söyleyeyim.
Evet. WoW'da oynarız değil mi Selim?
Evet.
Birebir atarız falan.
Ama sen beni kızdırmazsan.
Evet, kızılmazsın inşallah.
Yoksa telefonu yıkar.
Koşuyorum senin peşinden.
Belki Ömer de şey yapabilir. Geri dönebilir yani, değil mi Ömer?
Geri dönecek. Dönmek zorunda. Arda bizi geçmiş.
Şuradan hapımı içeyim. Hap ne alaka lan? <laughs>
Bak ne alaka?
Oğlum ben ışınlanıyorum. Ne oldu?
What the hell? The brother. Uh, what is that?
Bir, bir dakika kapıyı kapatıyorum. Sen adamları öldürme. Ben izliyorum. Selim araba var lan. Görmedin mi? Araba var. Selim iki tane araba var. Bir tanesi canavar. Oğlum iki, üç tane araba var. Görmedin mi? Gel gel. Gel görmedin mi? Baksana üç tane araba var. Selim. Canavar kamyonu, canavar kamyona git ben.
Adam da tövbe bismillah. Flash gibi gidiyor lan.
Adam flash var. Bakayım. Ben de öyle adamları vurabiliyorum ya. Tak vur. Silahım var lan.
Of.
Oğlum adam var sağda, sağ sağ. Gördüm adam sol sol. Lan gördün mü? Buraya koyacağım. Sık şuna. Oha Selim. Nasıl kaçıyorsun lan? Hadi hadi lan.
Adam kıpırdıyor lan, vuramıyorum.
Oğlum tak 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 diye vuruyorsun.
Tak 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 yap.
Yanına git, yanına git, yanına git.
Dişlerin dişlerinizi tak tak yapın ne olur.
Yanına git.
Tak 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 tak.
Oğlum adam seni görmüyor. Adamsın. Şu an bomba, bombalıyorlar. Senin senin oraya bomba gelebilir.
Anana.
Bak Gidiyorlar.
Küfür etmedim ya.
Bak şuraya. Oğlum bayılttığın adamı niye öldürmüyorsun?
Öldürdüm.
Ama aferin.
Üç leşim var. Üç leş ne ya? Benim Türkçem yok. Benim boyum olsa be.
Tara. Tamam tara tara. Oğlum.
Yardım.
Selim çıka tıkla. Selim çıka tıkla. Selim Wolf'la V S
Yok lan. Biliyorsun.
Tamam. Tamam. Ee, şimdi ne yapalım?
Ne yapalım bir bakalım.
Biraz ee, siyah oyun oynayalım mı?
Hani arkadaşımla oynuyorduk ya, onu oynayalım mı?
Hangi?
Hani V S Al Livik.
We gotta aim the target, everything looks so easy. Walk through the flame and fire, hot girl standing on the peak.
Kolay mı açayım?
We gotta aim the target, one day you'll see me coming.
Kolay kolay ya.
Walk through the flame and fire, hot girl standing on the peak.
Zoru da bitirmiştik de zar zor.
Myself
Anladın mı espriyi?
one of the same, watch out, look I gonna let it tame. Critics game impossible, mama.
Ben bu arkadaşlar ben eskiden de video çekiyordum da izlenmiyorum diye.
Bullet will hit your brain. Stop like that, this beat drop, go insane.
Şey yapmıyormuş. O yüzden bıraktı. Onu YouTube'a geri döndürdüm arkadaşlar.
Normalde şey üzücü şarkı eklerdim de telif gelmesin.
Bir iki saniye bekle istersen.
Yusuf. Ay Yusuf diyorum. YouTube. Bak yapacağım ama bir daha yapma. Doğru lan, nereden yapıyorduk?
Selim gel seni sünnet edeceğim.
Çocuğum gel lan buraya. Oldu.
Ya. Efendim Selim.
Valorant Show.
Lan ne bağırıyor bu? Selim davet gönderdim. Gördün mü? He?
Ne?
Sana davet gönderdim, gördün mü?
Geldi.
Kabul ettin mi?
Bilmiyorum ki.
Kabul ettin mi?
Yo bilmiyorum.
Hadi hadi.
Yaptım.
Tamam.
Bu sefer ölmüyoruz, tamam mı?
Tamam sana ölmemeye çalış.
Altın değil.
Eskiden beni izleyen adamdır adam.
Ben eskiden izliyordum seni.
Oo, sen de adamsın lan zaten. Zaten çok iyi kuzeniz. En en sevdiğimiz
Senin bütün videolarını izlediğim var benim.
en iyi kuzen kuzenim o. Eskiden de çok kötü oyunlar oynuyordum ya. Ekrana sığmıyordu.
Salatalık oyunu.
O yüzden de yani izlenmiyordum. Sizden çok özür dilerim eskiden. O pompalı hazırdan.
Oğlum hiç çanta yok ya.
Oh oh oh.
Çanta yok ya. Benim kaskım iyi mi? Baksana bir.
Bana bak bir de. Tam set oldum lan. <laughs>
Oğlum sen benim kaska baksana. Kaskıma bak, güzel mi?
Koruyor tüyüsü tüyüsü.
He?
Bir de benimkisine bak. Koruyor tüyüsü tüyüsü.
En iyisi şarkısını mı söylüyorum ben?
Evet.
Senin kaskın iyi mi?
İyi.
Oğlum abi ben bunu, bu normalde U C'li bana bedava verdi.
Arkadaşlar, beni izleyenler bu oyunda görürseler sıkmayın abi. Ben böyle bir şeylere kapılacak adam değilim.
Satarım. Adamları bir sıkar.
Lan oyun başladı mı?
Oldu lan.
Burada ıı, what is that?
Botlar var. Botlar var lan. Biz bot mu? Sen, sen indir onu.
Koruyor tüyüsü tüyüsü.
Sen onu indir.
Arkadaşlar bu bu ara kolay mod. Ve
Kolay mı? Biraz. Eğer, eğer biraz yüz like gelirse şey yapacağız. Normal versiyonunu oynarız.
hayır, zor sonra normal.
Aha.
Eğer yüz gelirse
Gel bebeğim.
aklıma Laz abi geldi ya. <laughs> Seni var ya, seni var ya. Koruyor tüyüsü. Lan canımız gitmiyor, hiç fark ettin mi?
Canım gidiyor. Senin canın gidiyor.
Koruyor, koruyor. Sanırım çok iyi oynuyorum lan. <laughs> Oyun benim gözüme katlanamadı.
Aa, sırt çantası buldum.
Ben çoktan buldum. Yani ne oldu kuluk eri?
Arkadaşlar en sevdiğim silah bu. Gülmeyin yani. Çok
Adam var.
seviyorum. Koruyor tüysü tüysü.
Hadi asist yap seni. Sen yap. Asist yap.
Oh oh.
Adamlar artık kimden gördü.
Oh. Seni anneme söyleyeceğim. Düşmana anneme söyleyeceğim. Seni anneme söyleyeceğim. Gıcıklık yapmayın bence ya arkadaşlar. Yoksa izlenmem ben. Eskiden bir gıdım bile kişi izlemiyordu beni. Kuzenim hariç.
O senin shorts'taki videon çok iyi ama.
Evet ya, çok tatlı. Minikliğim var ya.
Evet. Evet. Takip sıktı. Abi.
Koruyor.
Abi bir tane daha. Yeter be arkadaşlar.
Heh, canım şimdi gitmeye başladı.
Benim de. Ben kit basıyormuş. Adam geliyor şu an.
Lan bir mermide bayıldı.
Ha adam tek attı. Senin kaç skorun var? Yani kaç leşin var?
Dört.
Beş.
Koruyor.
Oğlum abi.
Kardeşimler.
Git git basıyorum.
Koruyor, koruyor.
Evet. Evet.
Öldü.
Al o drop atmışlar, koş.
Her gördüğün drop'a koşma.
Bence koş. Kolay adam.
Alırsın. Kafana bela.
Aman.
Ben sana bir tavsiye vereyim dedim.
Üstüne işaretleyelim de bizimkiler gelsin.
Zon üşüdü mü?
Ben bir şey alayım. Buradan bir güzel bir silah var. Selim Groza var, koş. sekiz Selim sekiz x var.
Kvoza.
Hadi. Ay iki adam var. Nerede lan bunlar? Adam adam. Selim nereye gideceksin? Nereye? Üçlü adam var lan.
Altı leşim var.
dokuz leşim var.
Kuruyor tüyüsü tüyüsü.
Aa kar doksan sekiz lan. Ha U M P'yi aldım yanlışlıkla.
Ben şu patlayıcı şeyleri almaya çok kendimi kötü hissediyorum ya.
Neden?
Oo, bende de var.
Selim bende sekiz x var.
Bi- bilmiyorum.
Telefonum nerede verir misin çocuklar?
Hı.
O göbeğini niye aç?
Hmm.
Anne video çekiyoruz bu ara. Şş, Ömer.
Ha?
Kapak fotoğrafı yapmayı da öğretirsin sen bana.
Ya. Koymaya gelmez.
Kaçıyorum ben he.
Selim alan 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 geliyor, alan geliyor. Selim drop atmışlar. üç numaranın o tarafına.
Ne yapayım?
Abo.
Drop seni anneme söyleyeceğim.
<laughs>
Anne! Anne! Drop beni <laughs> öldürecek.
Alan beni öldürecek, kaçıyorum. Selim koş. Alana. Ben Red.
Lan bir dur lan.
Aa bende Red Bull var. Selim bende Red Bull var. Ben içeceğim, daha hızlı koşacağım.
La Red. <laughs>
<laughs> Evet Red Bull var bak. Gazoz. Aa daha hızlı koşuyorum. Selim artık sana fark atacağım. Ben Hüseyin Bolt.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım.
Değer bizden alalım alalım.
Alanın karşısına geçelim.
Selim e, M dört yüz on altıda
Memek.
M dört yüz on altıda şey var şu an dört x, K doksan sekizde de e, sekiz x. İyi bir iler tabii.
Honor bir
<laughs> Hadi gelin. Biraz can bas Selim, can.
Bastım. Oldu zaten. Lan sen neredesin?
Oha sen de biz ne kadar uzağız. Adam sıkıyor.
He, benim çantam daha ağırdı.
Beni orada adam sıkıyor, gel gel.
Kaç numarasın?
Bir bir.
Lan alana gitsene.
Aa alan alan değil. Orada adam var. doksan sekiz seni görüyorum. Bak şuradasın değil mi? Daha doksan sekiz vurdum yani. Nerede lan bu bot? Hiç yok mu? Ah hiç yok.
Ömer.
Geliyorum Selim. Bekle beni bekle.
Nasıl izleyeyim?
İzle, gayet izleyeceksin.
Tamam. E, şu an izliyoruz. Ömer'i. Bu adamlar seni de mahveder lan. Of ya. Adamları indirirdim normalde. Şey yapmışım. Teklide bırakmışım.
Oha! Adam birinci oldu değil mi lan? Evet arkadaşlar, yedinci olduk.
Evet.
Sağ solda iki tane video çıkmış, onları izlemeyi unutmayın ve bay bay.
Kazandık. Lan çıkmadı ya.
Bay bay.
<laughs> Birazdan çıkar.